Günaydın. Bir tık hasta gibiyim. Bir tık. Evet efendim. 7 ay sonra yeni video. Hatta 7,5 ay muhtemelen. Ha bu arada ben bir senedir falan video atmadığımı düşünüyordum. 7 aymış. Yine iyiyiz bence. Çok neden vardı ama onları ben şimdi size bir bir saymayayım. Şu an 3. sınıfım ve derse gidiyorum. Sabah 2 saat genel cerrahi var. Sonra 2 saat patoloji. Öğleden sonra 2 saat gastroenteroloji dahiliye var. Sonra sanırım 2 saat daha genel cerrahi var. Bugün 8 saat dersimiz var efendim. Üzgünüm. Akşam 6'ya kadar fakültedeyim.
Zaten bizim muayenede baktığımız işte o defans rebound hassasiyette periton yapraklarının birbirine sürtündüğü zamanki ağrıyı ortaya çıkartmaya yönelik bir muayene yöntemidir. Tamam mı? Yani peritonit hastası size şu vaziyette gelecektir. Karnını hareket ettirmek istemeyecektir. Yüzeyel nefes alacaktır ki periton yaprakları birbirine sürtünüp ağrıya sebep olmasın.
Çok mutluyum çünkü dahiliye çalışmaya gidiyorum. Yani dahiliye çalışmak benim için bir mutluluk nedenidir. Şimdi gidiyorum, peptik ülser ve gastroözofajiyal reflü çalışacağım. Bir de dispepsi varmış. Hemen çalışıyorum. Burada biliyorsunuz benim favori kitaplarımdan Atilla Hoca'nın dahiliye kitabından çalışıyorum. GİS sistemini aslında daha önce buralara çalışmıştım zaten. Şimdi bir tekrar niyetine çalışıyorum. Aynı zamanda size çok önemli bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Anatomi. Yani ben geçen sene anatomi sınavlarını hep fulliyordum zaten. Ama şöyle bir şey var. Ben geçen sene atlas kullanmıyordum. Bunun da aslında nedeni hocalarımızın slaytında zaten yeterli resimlerin olmasıydı. Muhtemelen yapmam gereken şey 2'nin yaz tatilinde bir anatomi tekrarı yapmaktı. Onu yapmadım. Ben 3. sınıf için bir şeyler çalıştım. İşte dahiliye, hematoloji falan çalıştım. Arkadaşlar demem o ki anatominizi iyi tutun, tamam mı? Lütfen atlas kullanın. Anatomideki her şeyin çok önemi var. Hani ikinci sınıfta bir tık daha sınav bazlı düşündüğümüz için anatomiyi öyle çok şey geçmiyor. Ama aslında anatomi gerçekten çok çok önemli. Yani organların, sinirlerin, işte damar falan bunların yerleşimi hep bir şeyler önemli. Mesela şu olay, şurada dönüşen şeyler var ya, çok önemli. Şuradaki papilla duodeni major falan kim, nasıl birleşiyor, nasıl açılıyor. Hepsi 3. sınıfta çok gerekli oluyor. Dolayısıyla lütfen 2'nin anatomisine iyi çalışın. Üstünlüğü transaminazları yükseltmez, yer oluşturmaz. Bunlardan endikasyon çok kullanılan bir ilaçtır. Neden? Şimdi Üstünlüğü nedir? Transaminazı yükseltmemesi, diğeri oluşturmaması. Taş 5. Günaydın. Çok uykum var. Evet. Bugün dersim normalde 9.30'da başlıyor ama şu an 8.15. Bunu biliyordum. Bir saat falan dahiliye çalışmak istiyorum. Kitaptan çalışacağım. Hafta sonu slaytlarımı tekrar ettim zaten. Kitaptan da çalışıp tabii toplayınca çok zevkli oluyor. Kahvemi de içeceğim aynı zamanda, sabah kahve aldım. Tıp zaten böyle bir bölüm bence. Hani buradan da aslında bunu söylememde fayda var. Tıp gerçek anlamda hiç böyle aile isteğiymiş efendim, para isteğiymiş falan hiç böyle şeyler için okunacak bir meslek değil gerçekten. Çünkü gerçek anlamda hocalarımız da çoğu zaman bunu söylüyor. Tıp adanmışlıktır gerçekten. Hani artık ben buna alıştım ve bu durumu seviyorum diyebilirim. Ya devamlı güncel kalmak zorunda olmak, her şeyi takip etmek falan. Bu olayların hepsi bence çok zevkli ve insanı daha dinç tutuyor bence. Hani hiçbir şey, yeni hiçbir şey olmazsa ya da okuyacağım hiçbir şey olmazsa ya da sıkıcı olursa benim için okuduğum bölüm, ya bence çok anlam kazanmıyor. Evet, sabah bir tık boğazım ağrıyordu. Şimdi derste daha çok fark ettim bu durumu. Ve şu an hasta olmamın hiç zamanı değil. Evet, çok hızlı bir komitenin içerisindeyiz. Dolayısıyla şu an eczaneye gidiyorum. Bir tane ilaç alacağım, o bana yeter zaten. Hep aldığım, kullandığım ilaç. Dolayısıyla şimdi eczaneye.
Evet, ne haber? Ben çok iyi değilim çünkü. Dersten çıktığımda, ya aslında son dersim genel cerrahiydi. Bir tık daha kötü olduğumu fark ettim. Çünkü öğlen saat 12 gibi bir ilacımı aldım zaten öğlen arasında. 2 saat patoloji dersim vardı. Onlara girdim. Sonra genel cerrahi 2 saatte. Son 1 saat genel cerrahide yani böyle bitmiş gibiydim. Ama sonunda yurda kadar gelebildim. Sorun çıkmadı. Akşam yemeğimi yedim. Bir tane ilaç daha aldım. Ya zaten soğuk algınlığında fazla bir ilacın da yeri yok. Biliyorsunuz bunu. Semptomatik maksimum tedavi olabilir. Hani ateş çıkmasın, ağrı olması falan. Ama en önemlisi yatak istirahati, dinlenmek. Bir de bol hidrasyon, su yani. Tabii ben bayağı su içtim. Şu anda boğazım bir tık ağrıdığı için sıcak ballı limonlu bir çay yaptım. Zor değildi bugünkü genel cerrahi konuları basitti. Ama slide sayısı çok olduğu için böyle kafamda çok slide'ın olması benim için daha zor bir durum. Hani atıyorum 2 tane zor slide'ım var demek, bir de 4 tane kolay slide'ım var demek benim için eşit değil. Benim için 4 slide'ın olması rakam daha önemli. Çünkü zor slide'ı bir şekilde çalışıyorum ama 4 slide demek daha fazla demek. Neyse, anlatabildim bence. Şimdi kronik atrofik gastritte ne oluyor? Parietal hücre kaybı ve B12 eksikliği. Okey. Gastrin, Helicobacter pylori gastritinin en sık bulunduğu yer antrum. Dolayısıyla da genelde şey buradan alınıyor. Biyopsiler buradan alınıyor. Kurvatür, küçük kurvatür, kardiya, korpusu, antrumu, pylori. Tamam. Şimdi zaten sindirim sisteminin tabakalarına baktığımızda yüzey epiteli var. Lamina propriası, muscularis mucosa, submucosa ve muscularis propriası var. Bir tane tereyağlı simit, bir tane de çay alabilir miyim? Hayır, pakette. Yok, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Zemin hazırlar. Displazide karsinom gelişimine zemin hazırlar arkadaşlar. Bu genellikle küçük küçük kanamalar oluyor ve demir eksikliği anemisine neden oluyor. Bu reflü nedeniyle çok ciddi kanama ancak çok büyük ciddi bir ülser gelişirse olur.
Evet, şu an pato çalışıyorum. Aslında bu safra kesesiydi. Bu arada sabah çok erken kalktım. Pankreas hastalıklarını bitirdim. Şu an safra kesesini çalışıyordum. Ondan sonra da burada normalde biliyorsunuz ben TUS kitaplarını sevmiyorum genel olarak. Çünkü hep bilgiyi ezbere yüklüyormuş gibi oldukları için.
Ve hani bence şöyle bir şey var. TUS kitapları TUS için çalışılması gereken kitaplar. Yani komite içerisinde hiçbir anlamı kalmıyor TUS kitaplarının. Bazı dersler tabii farklıdır. Ben de ne yapıyorum? Ben genel olarak hep slaytları çok iyi şey yapıyorum ve bizim hocaların gerçekten slaytları çok iyi. Şu açıdan çok iyi, yani hiçbir kitapta bulamayacağınız bilgiler var. Yani zaten slayta çalıştığında hiçbir şey eksik kalmıyor. Ben aynı zamanda şöyle mesela kıyaslamalı tabloları da yapıyorum. Ondan sonra da gerekirse buradan şeyleri tekrar edebilirim. Daha önce çalıştığım konular var. Mesela mideyi falan buradan çalışmadım ama işte tükürük bezi falan var. Tükürük bezi tümörlerinden nefret ediyorum. Çok sıkıcı yani. İşte GİS patolojisine belki bakabilirim kitaptan ama bilmiyorum yani. Çok benim için önemli değil. Ama bakabilirim yani. Şunu da dipnotunu geçeyim. Hani şey diyeceksiniz, sevmiyorsa neden TUS kitaplarından çalışıyorsun? Şöyle sevmiyorum. Direkt hani slide çalışmadan son 1-2 haftada sadece kitaptan hızlı çalışırım kafasında olanlara olan düşünceleri sevmiyorum. Yani bence öyle bir şey olmaması gerekiyor. Yani son 1-2 hafta, çünkü TUS kitaplarında her şey çok kısa kısa, zaten baktığında bir kere gözün korkmuyor. Yani 10 sayfa falan her konu. Ama slaytlar 90-100 sayfa falan. O açıdan sevmiyorum. Ama şöyle bir noktada iyi oluyorlar. Önce konuyu çalışıyorum slayttan. Sonra sonda bir de TUS kitabından üstünden geçiyorum. Hani TUS'ta neye önem veriyorlar? Sınavda çıkma olasılığı da onların yüksek olabilir mi şeyinden. Tamam mı? Yanlış anlaşılmasın bu. Bir de şunu da söyleyeceğim. Pato benim en sevdiğim derslerden. Tıpta benim genel olarak çoğu zaman en sevdiğim ders dahiliyedir. Yani dahiliyeyi seviyorum. Özellikle ben hemato kısmına düştüm yani. Çok iyi hemato dahiliye. Zor ama çok zevkli bence. Pato da çok sevdiğim derslerden. Yani ben genel olarak zor dersleri seviyorum. Herkes için zor olan dersler. Çünkü bence yani zor olan derslerden daha fazla şey öğreniyoruz. Çünkü ben öyle yapıyorum. Yani hastalıklar nasıl oluşuyor, patogenezi nasıldır, bunları dahiliye ve pato ile oturtuyorum. Diğer derslerde süs gibi yanında daha da donatıyorlar bilgileri. Bu şekilde. Yani lütfen öğrenerek çalışalım, severek çalışalım. Severek çalışalım, konuşamadım. Neyse zaman gitmesin. Ben öğlene kadar bunu bitirmem gerekiyor. Kolangiokarsinomu artı karaciğer patolojilerini de bitirmek istiyorum ki öğleden sonra mideye, özofagusa bir de appendix vardı. Ha bir de şey de vardı. Ağız boşluğu patolojileri falan, o slaytta bayağı zor. Onlara bakacağım. Bir kek, bir de çay. Küçük.
Yarın gün tarafına ya. Kahve olur mu acaba?